Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle hayırlı cumalar. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün karşılaştırma videosu yapacağız. Bir önceki videoda yaptığım gibi sözleşmeli erlik mi yoksa uzman çavuşluk mu diye bir video yapmıştım. Onu merak edenler olursa e, videonun sonuna koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu videoda ise sözleşmeli erlikte deniz kuvvetlerini tercih etmeliyim yoksa e, kara kuvvetlerini mi tercih etmeliyim? Bu soruların cevaplarını birlikte bulacağız. Birlikte konuşacağız. Ben birkaç bölüm hazırladım yine. E, bunları hep beraber teker teker işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu videoda askerlik düşünen birçok kişinin kafasını kurcalayan o kritik soruları yanıtlayacağız. Yani sözleşmeli erlikte kara kuvvetlerine mi gitmeliyiz yoksa deniz kuvvetlerini mi tercih etmeliyiz? Ben sadece ikisinin kıyaslamasını e, yapmak istedim bu videoda. Umarım siz de e, beğeneceksinizdir. Eğer beğenirseniz e, videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Çünkü sizler ne kadar çok bu videoları beğenip abone olursanız ben daha fazla sizlere içerik çıkartabilirim arkadaşlar. Şimdi her kuvvetin kendine göre artıları ve eksileri var. Ve zorlukları ve e, kolaylıkları ve zorlukları da var. Şimdi bu videoyu izlediğinizde kendi karakterinize ve beklentinize, hedeflerinize en uygun tercih yapabilecek bilgi düzeyine sahip olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi görev tanımı olarak iki kuvveti de ele alacağız. Kara kuvvetleri deyince aklımıza gelen şey sınır görevleri oluyor. Arazide operasyonlara, işte zorlu araziler, işte operasyonlara katılıyoruz. Ee, yeri geliyor mesela bir üst bölgesinde araziye çıkıyoruz. O bölgede iki gün, üç gün kalabiliyoruz. İşte karakollarda karakollarda kalabiliyoruz. Ee, üst bölgesine gidebiliyoruz. İşte Tugay'a gidiyoruz, tabura gidiyoruz. Yani birçok alan var yani kara kuvvetlerinde. Karada oluyor bu bahsettiklerimiz. Yani kara kuvvetlerinde görev aldığınız zaman işte hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleriyle hiçbir alakanız olmuyor. Bu kara kuvvetlerinde sınıflara ayrılıyoruz. İşte piyade birliği var, topçu birliği var, tankçı birliği var, işte istih, istihkam birliği var. Birçok branş var. İşte görevler genellikle kara üzerinde ve yoğun tempolu geçiyor. Deniz kuvvetlerinde ise adından da anlaş-, anlaşılabileceği gibi üstü su, e, su üstü ve su altı e, görevlerini kapsıyor. Gemilerde görev liman güven, liman güvenliği oluyor. Limanın güvenliğini sağlıyorsunuz. Mesela nöbet tutan askerler limanların güvenliğini sağlıyor. E, teknisyenlik gibi daha da teknik donanımlı alanlarda görev alabilirsiniz. Atıyorum elektrikten anlıyorsunuz. Gemide işte elektrik e, bölümüne verirler sizi. Aslında yine her kapı mesleğe çıkıyor. Bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Kara Kuvvetleri'nde herhangi bir mesleğiniz varsa nöbeteri olmayabilirsiniz. Sadece e, yapacağınız mesleği yapabilirsiniz demiştim. Bu deniz kuvvetlerinde de aynı şekilde geçerli. Karada arazidesin. Dağa çıkabilirsin. Ovaya, ovada yani düz arazide yürüyebilirsiniz. Sıcak ve soğuk her türlü şartlar altında görev yapabilirsiniz. Ama denizde ise gemidesin ya da üst bölgesinde, yani sürekli bir düzen var ama kapalı alanlara ve disipline alışmalısınız. Şimdi gemide dışarıya çıkamıyorsunuz. Eğer limandan haricinde gemide görev yapacak olursanız dışarıya çıkamıyorsunuz. İşte yatma yeriniz e, kamara deniliyor. O bölgelerde işte geminin belli başlı güverte gibi bölümlerinde falan işte e, yani aslında dolaşabileceğiniz hareket kabiliyetiniz çok sınırlı kalıyor. E, geminin zorluklarından biraz bahsetmek istiyorum. Ben üç ay gemide e, çalıştım. Yani askerliği, yani sözleşmeli erlik yapmadan önce ben gemide garsonluk yaptım. Şimdi gemideki yaşam biraz e, zorlayıcı. Yani gemi hareket halindeyken sallanabiliyor. Uykunuzda uyuyamayabilirsiniz. Eğer uyanıksanız sallantı çok şiddetliyse mideniz bulanabilir. Ee, onun haricindeki zorluklar mesela yemekleri güzel olmuyordu mesela benim çalıştığım yerdeki gemide. Onun haricinde sallantı oluyor. Bir de internet çekmiyor. E, telefonunuz çekmiyor arkadaşlar. Adeta psikolojiniz e, bozulabilir deniz kuvvetlerinde. Yani bu, bu psikolojiye hazırsanız, yani bunu katlanabilirim diyorsanız deniz kuvvetlerini tercih edebilirsiniz. Sonuçta şu an deniz kuvvetlerinde herhangi bir e, terörle mücadele konusunda herhangi bir can riski bulunmuyor kara kuvvetlerine göre. Bu konuda bir avantaj, yani herhangi bir çatışmaya girmiyorsunuz, ne bileyim mayına basma söz konusu değil, herhangi bir pusuya düşme söz konusu değil. Yani deniz kuvvetlerini bu konuda tercih edebilirsiniz.
Şimdi eğitim ve zorluk seviyelerinden biraz bahsedeceğiz. İkinci bölüme geçtik burada. Kara Kuvvetleri'nde eğitim oldukça tempolu geçer. Hani Acemi Birliği'nde üç ay görev alıyoruz. Ondan sonra Doğu Birliği'ne gidiyoruz. Doğu Birliği'nde de iki hafta oryantasyon süreci görüyoruz. Bu oryantasyon süreci nedir? iki hafta siz oraya alışıyorsunuz. Alışırken de belli başlı eğitimlerden geçiyorsunuz. Zaten oryantasyon süreci bittikten sonra eğitimler bitiyor mu? Bitmiyor. Devam ediyor. Yani her anlamda sürekli eğitim, eğitim, eğitim. Yani sürekli eğitimler devam ediyor arkadaşlar. Ama sonraki eğitimler başlangıçtaki eğitimler gibi yoğun ve tempolu değil. Kara Kuvvetleri'nde eğitim oldukça tempolu geçer demiştik. Uzun yürüyüşler olabilir. Ben mesela e, üst bölgesinde başka bir üst bölgesine desteğe gittiğimizde biz gece yürüyüşü yapmıştık. Toplamda on bir saat sürmüştü. Akşam sekizde başladık. Sabah yedi gibi, e, o üst bölgesine varmıştık. İşte sırtımızda çanta, elimizde silah, kompozit başlık, kamuflaj, işte yelek, botlarla falan böyle bayağı bir zorlu bir yürüyüş oldu. Tabii ara sıra dinlenme, e, zamanlarımız oluyordu ama genellikle yürüyorduk. Koşular oluyor. Bu koşular işte komando parkurları, işte silah eğitim, bunlar gene-, genelde eğitim birliklerinde olan şeyler. Fiziksel olarak oldukça yorucudur. Ben mesela Acemi Birliği'nde, e, yaklaşık on kilo kadar bir kilo vermiştim yani. E, bunu hatırladım şu anda. Çünkü sürekli bir koşu, işte sürünmedir, yattır kalktır, şınav. Zaten bir ceza aldığınızda direkt komutanlar eğitim maksatlı sizlere, e, şınav işte çektirirler. Bu konuda biraz, e, şey yapmayın, yani moraliniz bozulmasın. Spor olarak, olarak bakın, eğlenceli takılmaya çalışın. Hani s-, s-, komutan size şınav çek dediği zaman şınav çek abi, yat, ne kadar çekebiliyorsan çek. Ee, şimdi deniz kuvvetlerinde eğitim kara kadar tempolu değil ama daha çok teknik ve kurallıdır. Yüzme testleri, zaten yüzmeyi bilmiyorsan deniz kuvvetlerini bence tercih etmemelisin. İşte yangınla mücadele, bu konuda bu konuyla alakalı eğitimler, e, verilebilir. Gemi içi görev, görev simülasyonları yapılıyormuş. E, ayrıca mesela, e, bu Titanic gemisinde eğer izlediyseniz hani gemi batarken herkes işte filikalara yöneliyor. Bununla alakalı işte can kurtarma, işte can yeleği, can simitleri, bununla alakalı eğitimler, e, verilebilir sizlere. Şimdi gemi batarken işte tahliye oluyorsunuz. Bu tahliye ile alakalı, e, sürekli olarak bir gemide alarm çalar. Atıyorum haftada bir yaparlar bu eğitimi. Alarm çaldığı zaman herkes görev yerlerine gider. E, kime ne görev verildiyse herkes o görevleri yapar.
Karada fiziksel dayanıklılık test edilir, denizde ise sabır, dikkat ve uyum öne çıkar demişiz. Şimdi kıyaslamaları e, umarım anlayabiliyorsunuzdur. Ve ben kendim de tecrübelerimden dayanaraktan e, ve de tahminlerime göre sizlere birkaç bir şey e, söylüyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Üçüncü konumuz yaşam koşulları. Kara kuvvetlerinde görev yaptığınız yere göre yaşam koşulları oldukça değişkendir. Arazi şartları zordur. Uyku tulumu, çadır hayatı, uzun nöbetler olağandır. Şimdi karakollarda görev yaptığınız zaman uyku tulumuna ihtiyaç olmuyor ama araziye çıktığınızda uyku tulumunuz e, size veriliyor, tahsis ediliyor yani. Eksi otuz dereceye kadar sizi koruyan uyku tulumları gayet iyi, yani gayet dayanıklı, işte soğuktan koruyan uyku tulumları Türk Silahlı Kuvvetleri'nde mevcut. İşte çadır falan kurabilirsiniz. Biz e, yine bir başka bir üs bölgesinden sonra yine bir araziye çıkmıştık. Orada kendimiz çadır falan kurmuştuk. İşte çadır, böyle çadırların brandası oluyor. Birbirlerine geçmeli bağlıyorsun. Çubukları falan var. Toprağa çakıyorsun falan. Kendine yatmak için düz bir zemin hazırlıyorsun. Yani gayet maceralı geçmişti o günlerim. Sizlerin de yaşaması, yaşamasını isterim açıkçası. Ee, barınma genelde kışlalarda olsa da geçici görevler sık görülür. İşte benim bahsettiğim işte başka bir üs bölgesine desteğe gidersiniz, araziye çıkarsınız. Bunlar sık sık olan şeyler. Yani sürekli üç yıl boyunca karakolda kalmayacaksınızdır. Deniz kuvvetlerinde ise gemide yaşıyorsanız dar alanlarda kalırsınız. İşte o ba- e, baraka dediğimiz kısımlar, yani kamara, pardon özür diliyorum. Kamara dedikleri kısımlarda işte dört ranza diyelim bir odada var. Ama tuvalet banyo kişiye özel olmuyor. dört kişi kullanıyorsunuz. Dar alanlar oluyor. Sadece bir yatağınız oluyor. Yatak ve e, belki bir masanız bile olmayabilir. Ondan sonra kameradan çıktığınız zaman bir koridor oluyor. Yani aslında güneş görmüyorsun doğru düzgün. Ne bileyim bir ağaç görmüyorsun, bir köpek görmüyorsun, bir şey hani böyle adeta bir kutuya sıkışmış gibi hissedebilirsiniz kendinizi. O yüzden zaten videonun başında söylemiştim. Psikolojiniz buna elverişliyse deniz kuvvetlerini seçin. Kameralar ortak duş ve tuvalet kullanımı gibi tuvalet kullanımı gibi düzene ayak uydurmanız gerekiyor. Aynı ama aynı zamanda sıcak yemek, düzenli dinlenme gibi imkanlar da deniz kuvvetlerinde mevcut. Şimdi bu kıyaslamaları siz kendiniz karar vereceksiniz. Ben hangisine daha çok uyumluyum? Yani eğer macera arayan, arayan tiplerseniz bence kara kuvvetlerini tercih etmelisiniz. Ama biraz e, garantici bir e, yaklaşım sergiliyorsanız Deniz Kuvvetleri'ni tercih edebilirsiniz. Şimdi dördüncü bölüme geçtik. Operasyonel ve görev alanlarından biraz konuşacağız. Kara Kuvvetleri'nde operasyon ihtimali çok yüksektir. Şimdi, çünkü, e, siz mesela operasyona katılmazsınız ama operasyon size gelir. Yani burada ne demek istiyorum? Üs bölgesinde görev yapıyorsunuzdur. E, nöbet tutuyorsunuzdur. Teröristlerin işte taciz atışlarına, sızma girişimlerine çok önemli, çok dikkat, dikkat edilmesi gerekiyor. Bu sızma girişimi falan, hani bu tarz olayları ben de yaşadım. Bunları Sözleşmeler Usta Birliği anılarımdan devam edeceğim. O bölümlerde anlatmak istiyorum. Part bir, Part iki ve Part üçte, Part üçte en son yayınladığım Part üçtü. Yani adım adım ilerliyoruz. Bu konuları da merak etmek isteyenler varsa kanalımda Part bir, Part iki, Part üç videolarını görebilir. Benim yaşadığım tecrübeler, te-, e, Usta Birliği ve Usta Birliği'ndeki karakolda ve üst bölgesindeki tecrübelerimi aktardım. Yaşadığım anıları aktardım. Bunları da detaylıca dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, Kara Kuvvetleri'nde operasyon ihtimali çok yüksek dedik. Sınır göre, sınır bölgelerinde görev alma, işte Hakkari, Şırnak bu bölgelere, e, eğer atandıysanız buralarda sınır yani hudut bölgesi oluyor. Burada görev alma ihtimaliniz yüksek. İç güvenlik operasyonlarına katılma ihtimaliniz de oldukça fazla. Deniz kuvvetlerinde ise operasyonlar daha çok devriye ve güvenlik şeklinde olur. İşte bunda ne demek istiyor? Ee, sizin belli başlı bir görev yeriniz olur. Zaten, e, deniz kuvvetlerinde de gemilerde silahlar var gibi. Hani bunların başına devriye atarsınız. İşte nöbetinizi tutarsınız. İşte o, e, güvenliği sağlarsınız gibi bu şekilde anlatmak istiyormuş. Şimdi çatışma riski kadar e, kara kuvvetlerinde denizde yok. Yani deniz koş-, koşullarına çalışmak başlı başlı, başlı başına biraz daha güvenli diyebiliriz. Karada ayaklarınız toprağa basar ama her an tetikte olmanız gerekiyor. İşte operasyona çıktığınız zaman, her an, herhangi bir nöbet tuttuğunuz zaman sonuçta üniforma altındasınız, silah altındasınız. Daima, e, tetikte ve dikkatli olmanızı size tavsiye ediyorum. E, deniz kuvvetlerinde ise yani aylarca denizlerde olabilirsiniz. Atıyorum gemi bir sefere çıkar. Siz altı ay, yedi ay, belki de sekiz ay hiçbir şekilde karaya ayak basamayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi beşinci uzmanlaşma ve terfi imkanına geleceğiz. Burada karşılaştırmalardan biraz konuşacağız. Her iki kuvvette de uzman çavuşluğa geçiş mümkün. Yani siz üç yıl görev yaptıktan sonra dördüncü yıla imza attığınızda Uzman çavuşluk alımları açıldığı zaman sizler bu alımlara başvuru yapabilirsiniz ve uzman çavuşluğa geçiş yapabilirsiniz. Ee, şimdi burada önemli bir not var. Deniz kuvvetlerinde daha çok teknik branşlar bulunduğu için bazı görevlerde sivil hayatta iş bulma şansınız artabilir. Elektrik teknisyeni, makinist, radar operatörlüğü gibi alanlar deniz kuvvetlerine özeldir. Karada ise daha çok klasik e, askeri branşlarda uzmanlık vardır. İşte piyade, istihkam, keşif gibi. Hangisini seçerseniz seçin, disiplinli ve özverili olursanız terfi kapısı her zaman size açıktır. Yani ne demek istiyor? Şimdi burada disiplinli ve özverili, işte işinize sımsıkı sahip çıkarsanız, yani e, disiplinli bir asker olursanız, işte herhangi bir suça vukuata karışmazsanız, sicil notunuz temiz olursa komutanlarınızda, komutanlarınızdan da geçerli not alırsınız ve uzman çavuşluğa giderken e, o not, o belgeyi de yanınızda götürürsünüz. Bu sizin için bir referans olur. Altıncı konu arkadaşlar, tecrübe ve yorumlar konusuna geçeceğiz. Sosyal medya forumlarında birçok asker ve birçok sözleşmeli er adayları bu soruları soruyor. Kimisi kara kuvvetleri çok sert ama kardeşlik daha güçlü diyor. Kimisi de denizde disiplin var ama daha profesyonel bir ortam olur. Profesyonel bir ortam oluyor diyor. Yani deniz kuvvetlerinde burada anlaşıldığı gibi sürekli bir eğitim. Eğer eğitim görmekten çok sıkılan biriyseniz bence deniz kuvvetlerini tercih etmeyin derim ben. Kimi asker deniz kuvvetlerine düzenli nöbet sistemini ve izin imkanlarını daha iyi buluyor. Kimisi ise kara kuvvetlerinde daha az kural, daha çok dayanışma olduğunu söylüyormuş. Bu yüzden kişisel hedefinize göre karar vermeniz önemli. Sonuç olarak deniz kuvvetleri mi, kara kuvvetleri mi, bu sorunun doğru ya da yanlış bir cevabı yok. Her kuvvetin kendine has avantaj, avantajları ve zorlukları var. Videoda da bahsettik arkadaşlar avantajlarını ve zorluklarını. Eğer doğayı, arazide olmayı ve aksiyon seviyorsan kara kuvvetlerini tercih edebilirsin. Eğer ki teknolojiye, düzene, gemi hayatına, deniz hayatına, yani denizcilikle alakalı böyle biraz denizi seviyorsan deniz kuvvetleri senin için uygun olabilir. Bilmiyorum, bu kadar konuştum ettim. Hani benim düşüncelerim bunlar. Ben olsam denizi mi karayı mı tercih ederdim? Ben karayı tercih ettim. Karada tecrübe kazandım. Karayı gördüm, geçirdim. Tekrar bir bana bir şans sunsalar, eğer ki hani deniz mi kara mı diye sorsalar ben yine karayı seçerim arkadaşlar. Eminim ki Bu videoyu izleyen yüzde doksan herkes karayı seçecektir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Denize mi gitmek istiyorsunuz? Karaya mı gitmek istiyorsunuz? Ben de merak ediyorum açıkçası. Hangi kuvvette görev yapmayı düşündüğünüzü yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer ki bu karşılaştırma videosunu beğendiyseniz yorumlara beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.